Ya şu mutluluğu, zevki, hazzı hiçbir restoranda alamazsınız. Bak. Yemek yediğimiz yere bak, bak. Evet. Burası Elevit Yaylası'nın aşağısı. Çatvadisi. Baba börek aldık. Öğlen yemeğine. Ha böyle meyve suyumuz var. Bak bak şunun güzelliğine bak.
Kovan mı bunları?
Evet, arı kovanı bunlar. Bu gördükleriniz kara lahana. Ama kendisi yeşildir. Bunun yapraklarından lahana yemeği yapıyorlar işte. Aha ilk defa kara gördüm. Aha varmış siyahı. Burası bir otelin yeri, bahçesi arkadaşlar. Sanırım Cancık'tı ismi. Cancık Dağ Evleri. Burada çadır kampı da yapılıyormuş. Vallahi bileydim gelirdim. Bak böyle ufak bungalovlar var. Geliyorsun burada yemeğini falan yiyebiliyorsun. Şey de var internette bulabilirsiniz. Bak böyle Nayla'da kalabilirsin. Bunlar Nayla. Trabzonlar buna Serender diyor. Barış elmaya bak. Yayla elması. Dere kenarındasın. Bak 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 suya bak bak. Ya ne güzel lan. Bak şunu kiralıyorsun burada baba. Yemeğini yiyorsun. Masan var. Tavuklar. Ve horoz var ha. Vallahi saldırır. Arka taraf böyle orman. Ha ne güzel yapmışlar burayı Barış. Çeşme de var. Oo. Çok otantik bir yersin be. He? Burada <laughs> yenilir içilir aga. Baksana şunun güzelliğine. Kütükten yapmışlar üç ayaklı. Allah kafamı vurdum. Neye vurdum lan? Ampule vurmuş. Barış'ım. Nasıl baba? Sepici nire? Çatvadisi nire? Ha?
Ben, köp ben Köprülü Mahallesi'nde oturuyorum.
Allah iyi yaptın ha geldiğini. Pardon sen Köprüköy çocuğuydun. Doğru. Oo zirveye bak, kar var zirvede. Odaklayalım orayı.
Bir takım kişiler diyor ki Azmağın suyu çok soğuk. Yuvarlak çayın su, suyu çok soğuk. <laughs> Devam et ya, bir şey olmaz. Evet, şaşırabiliriz arada bir. İşte Adana'da dokuz olun suyu çok soğuk diyorlar. Ama bir de gelin görün ki Fırtına Deresi'nin, Fırtına Vadisi'nin suyu bakalım nasılmış. Test edelim. Ellerim kuru. Az önce hatta yıkadım ha çeşmede. O su da çok soğuktu. Abo! bir, iki, üç, dört, beş. Woo! Dondu lan. Baba bununla ben böyle yüzümü yıkarım. Aha, dondum. Vah. Abi bunda şu an iki bin kaçtı bugün Barış? yirmi sekizi mi? Yok. yirmi dördü de hadi. <laughs> Tam bilmiyorum. Şurada bir dakika duracak adamın hakikaten alnından öperim ya. Çek abi, Türk bayrağımızı da çek. Dön abi. Oh sunshine, vay be. Saklı kentlisin mübarek. Aa, Saklı kentli suyu da soğuk bu arada. Evet. Bilenler bilir. Selamlar. Fethiye'ye, Seydikemer'e. Hadi gidelim baba, doldurun. Böyle bir ağaç bulduk. Sanırım kuş elması. Bayağı çürümüş. Biz innep de diyor. Yorumlara lütfen yazın. Bu meyvenin ne olduğunu bilen varsa yazsın. Artı bir. Gördüğünüz bu oluşum bir dinozor yumurtası gençler. Milattan önce altı bin yılından kalma bir dinozor yumurtası. Bakınız.